Al. Al giydim. Ne oldu? Görünmez mi oldu? Ha?
Hayır. Yenilmez.
Pek çoğumuz tılsımlı gömleği Hakan Muhafız'la birlikte öğrendik. Giyenlere ölümsüzlük ve süper güç sağlayan bir gömlek. Aslında bu tarz inançlar bizim kültürümüze pek de yabancı değil. Hele ki Osmanlı İmparatorluğu'nda çok yaygın. Osmanlı sultanlarından şehzadelere kadar birçok kişi tılsımlı gömlek kullanmıştır. Bu tılsımlı eşyalar çeşitli amaçlar için hazırlanırdı. Özellikle Osmanlı padişahlarını düşmandan, hastalıklardan ve çeşitli büyülerden korumak için giyilebilir tılsımlı gömlekler yapılmıştır. Bu gömleklerin üzerine çeşitli semboller, dualar, şifreli harfler ve sayılar yazılırdı. Padişah bu gömleği giyince kendisine adeta manevi bir kalkan olurdu. Kur'an'dan ayet ve hadislerle, diğer semavi dinlerdense sembollerle işlenen bu gömlekler, padişahların savaşta galip gelmek, nazardan korunmak ve şifa bulmak için giydikleri biliniyor. Tarihçiler üstündeki harflerin, rakamların ve işaretlerin bir kısmını hala çözememişlerdir. Üstelik çözülmeyen yalnızca şifreleri değil, kumaşların dokunuş şekli de o zamanın şartlarına göre bir hayli ilgi çekici. Tılsımlı gömlekler ya da bu tarz eşyalar aslında muskanın değişik bir uygulaması. Sonuçta muskada çeşitli amaçlar için kağıt, kumaş, deri üzerine bazı şeylerin yazılması. Tüm eski dinlerde ve inançlarda tılsımlı nesneler her zaman olmuştur. Tılsım insanlık tarihi kadar eskidir. Bilinmeyen ve esrarengiz güçlerin bu tılsıma sahip olanlara bu güçleri verdiği, uğur getirdiği ve kimi zaman insanların yaşantılarına yön verdiği düşünülürdü. Türk tarihinin çeşitli dönemlerinde kullanıldığı gibi farklı kültür ve inanç yapılarında da bulunduğu görülmüştür. Sahip olan kişiyi her türlü kötülükten koruduğuna, savaşta giyenin giyen kişiyi galip kıldığına inanıldığı için çoğunlukla hükümdarlar, komutanlar, yöneticiler ve din adamları tarafından tercih edilmiştir. İslamiyet'in kabulünden önceki şaman geleneklerine bağlı olan Türklerin uğur getirdiğine inandığı sembolleri İslamiyet'in kabulüyle birlikte ayetlerin yazıldığı gömlekler şekline dönüştü. En erken örneklerini Hititlerde rastladığımız bu nesneler, İslamiyet öncesi Türklerden Selçuklu Devleti'ne, oradansa Osmanlı Devleti'ne kadar günümüze ulaştı.
Bu inanışların dünya üzerinde de pek çok örneği var. Dört yapraklı yoncanın şans getirdiğine inanan İrlandalılar, at nalının şeytanı kaçırdığına inanan Britanyalılar, tavşan ayağının büyülerden koruduğuna inanan Afrikalılar gibi dünyada pek çok farklı inanışlar bulunmakta. Her neyse, biz tılsımlı gömleğe geri dönelim. Bu gömleği ilk olarak kimin kullandığı ile ilgili kesin bir bilgi olmamakla beraber şaman ayinlerinde bunun izleri görülebilir. Şamanın ayin sırasında giydiği kıyafetler üzerine yerleştirdiği çeşitli semboller ve işaretler onun manevi yolculuğunda yardımcılarıydı. Benzer bir şekilde üzerinde Buda resmi işlenmiş uzak doğu menşeli bir giysi olması farklı kültürlerde benzer uygulamaların olduğunu göstermekte. Dede Korkut hikayelerinde de kurşun ya da kılıç işlemeyen, görünmezlik veren elbiselerden, pelerinlerden bahsedilmektedir. Hatta bazı kaynaklarda Bizans'ta da bu tarz gömleklerin olduğu, Osmanlılara da Bizans'tan bu kültürün geçtiği söylenmekte. Osmanlı'da ise ilk hangi padişah bu tılsımlı gömlekten giymiş tam olarak bilemiyoruz. Ancak eldeki örneklere baktığımızda en eski gömleğin 1477 tarihli Cem Sultan'a ait olduğunu söyleyebiliriz. Bir de 7. yüzyıldan kalma sahibinin kim olduğu bilinmeyen bir gömlek var. Bazı araştırmacılar bu gömleğin Veysel Karani'ye ait olduğunu iddia ederler. Peki bu nesneler nasıl hazırlanırdı? Tılsımlı gömleklerin üretim aşaması da aslında başlı başına bir ritüeldi diyebiliriz. Tabi bu kadar mistik bir objenin yapım aşaması da aynı şekilde farklı olmalı. Şöyle ki tılsımlı gömleklerin üzerine ne yazılacağı ve ne için yazılacağı, hangi kaligrafın kullanılacağı din adamları tarafından özel olarak belirlenir. Daha sonra kullanacak kişinin eşref saatini hesaplayan müneccimlerle tılsımlı gömleğin tılsım kısmı kabataslak hayata geçirilirdi. Belirlenen bu saatte gömleğin yapımına başlanır, son olarak nakkaşlar tarafından işlenen bu gömlek tamamlanmış olurdu. Gömleğin hazırlanma amacına göre ise üzerinde kullanılacak harflere ve sayılara ebced hesabı kullanılarak karar verilir. Daha sonra ayetler ve dualar belirlenirdi. Bu süreç planlı bir şekilde yürütülürdü. Çünkü her ayet ve duanın amacı birbirinden farklıydı. Gömleğin amacına ve hazırlanma zamanına göre dualar seçilirdi. Tılsımlı gömleklerin üzerinde en çok kullanılan sureler Fetih, Nas gibi surelerdi. Gömlek hesaplanırken her aşamaya uygun görülen ve hesaplanan zamanda başlanırdı. Bu yüzden bir gömleğin tamamlanması 3 veya 4 yıl sürerdi. Gömleklerin üzerinde çokça Hazreti Süleyman'ın mührü kullanılmıştır. Bazı gömleklere peygamberin ayak izi, sandaleti ve Kabe resmi de eklenmiştir.
Gömleklerin üzerindeki öğelerin çoğu hurufilik denilen akımdan esinlenmiş. Hurufilik akımı çoğu din tarikatları içinde de etkili olmuştur. Gömleklerin tılsımını yapanlar da bu tarikatların şeyhleri, dedeleri veya dervişleri olmuştur. Tılsımlı gömleklerden Topkapı Sarayı'nda 87 adet bulunmakta. Bu gömleklerden 13 tanesinin kime ait olduğu biliniyor. Diğerlerinin ise kim için hazırlandığına dair bilgi bulunmamakta. 6 gömleğin hiç giyilmediği, 2 tanesinin ise kesin olarak giyildiği biliniyor. Diğerleriyle ilgili kesin konuşmak oldukça güç. 14. yüzyıldan 16. yüzyıla kadar farklı yıllarda yapılmış gömlekler bulunmakta. Ancak çoğunluğu 16. yüzyıla ait. Saray koleksiyonundaki en erken tarihli örneği ise Fatih Sultan Mehmet'in oğlu Cem Sultan'a ait. Kitabesi de bulunan gömleğin yapımı detaylı bir biçimde saati saatine yazılmıştır. Yazılanlara göre gömlek 30 Mart 1477 tarihinde pazar gecesi Güneş Koç burcunda ve 19 derece iken saat 3'ü 57 geçe başlandığı ve 3 yıl sonra 29 Mart 1480 tarihinde salı gecesi Güneş yine Koç burcunda ve 19 derece iken saat 12:36 geçe bitirildiği yazılı. Gömlekler için bu kadar açık ve net bir tarih verilmesi bir bakıma burçların insan üzerindeki etkisine ne kadar çok inanıldığını gösteriyor. Cem Sultan'ın gömleği ona şans getirsin diye yapılmış. Bu gömlekte Kur'an'dan alınan sayısal hesaplamalar, rakamlar, Hazreti Süleyman'ın mührü ve dört büyük meleğin adı yazmakta. İkinci Selim'e ait olan bir gömlek üzerinde yapılan çalışmalarda küçük karelere yerleştirilen sayılarla birden fazla surenin çok küçük bir şekilde kodlandığı çözülmüş. Özellikle sefer zamanı zırhların altına giydikleri bu gömleklerde en sık rastlanansa Fetih Suresi. İslam'da tılsımlı gömleklere dair ilk bilgiye Kur'an'da geçen Yusuf Suresinde rastlanır. Bu surede Yusuf peygamberin Mısır'ın azizi olduğu sırada kardeşlerine vererek babası Yakup peygambere gönderdiği bir gömlekten bahsedilir. Yakup peygamber bunu yüzüne sürünce oğlunun yokluğuyla ağlamaktan görmez olan gözleri açılır. Bu gömlek bir rivayete göre de Cebrail'in İbrahim peygamber Nemrut tarafından ateşe atıldığı zaman cennetten getirip ona giydirdiği çok ince bir gömlektir. Bu gömlek İbrahim'den çocuklarına kalır. Yakup peygamber de onu bir muska içine koyarak gizlice Yusuf'un boynuna takar. Yusuf'u kuyuya attıkları zaman da Cebrail gömleği saklı olduğu muskadan çıkarıp ona giydirir.
Farklı kültürlerde de bulunan tılsımlı gömlek, daha doğrusu tılsımlı nesneler, insanlık tarihinde olduğu gibi günümüzde de ilgi çeken bir konu. İnsanlık her zaman gizemli ve esrarengiz konulara ilgi duymuştur. Yeni sezon çıkacak olan Hakan Muhafız dizisi de bu konu üstünde. Hiç izlememiş olanlar bir bakabilirler. Konuyla ilgili görüşlerinizi, fikirlerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın.